Sevgili izleyenler, şimdi sırada reklamlar var ama siz hiçbir yere ayrılmayın. Programımız reklamların ardından kaldığı yerden devam edecek. Sevgili izleyenler, avukat İsmail Şık ve Zafer Armutlu ile hukuk röportajları yapmaya devam ediyoruz. Avukat İsmail Şık ve Zafer Armutlu'nun ofislerine konuk oluyoruz. Bu hafta tatile gidenleri yakından ilgilendiren bir konumuz var. Uçak geciktiğinde veya uçuşunuz iptal edildiğinde nasıl tazminat alacağınızı konuşuyoruz.
Efendim güneşli bir Londra'dan merhaba. Londra'dan avukatlarımız İsmail Bey ve Zafer Bey ile birlikteyiz. Bu hafta özellikle bu konunun cevaplarını şahsen ben de çok merak ediyorum. Malum başta Türkiye olmak üzere Avrupa'nın farklı ülkelerine tatil planları ve programları yapıyoruz. Peki biletimizi aldık, havaalanına gittik fakat uçağımız iptal oldu ya da rotarla karşılaştık. Bu gibi konularda hukuki anlamda ne gibi haklara sahibiz? İşte bu soruların cevaplarını alacağız bugünkü avukatlarımızdan. İsmail Bey ve Zafer Bey ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Biraz önce de söylediğim gibi biletimizi aldık, tatil programımızı yaptık fakat havaalanında uçağımız iptal oldu ya da rotarla karşılaştık. Kötü bir sürprizle karşılaştık. Bu anlamda hukuki anlamda ne gibi haklara sahibiz? Bu sorunun cevabını sizden istiyorum efendim.
Evet. Ee, bu konu hakikaten önemli bir mevzu. Müvekkillerimizin çoğunluğu da bu yaz aylarına gelindiğinde kendileri bu uçak biletlerini almışlar, tatil programlarını yapmışlar ve havalimanına gidiyorlar ve maalesef gittiklerinde ya uçakları ertelenmiş veya uçakları iptal olunmuş veya kendileri uçak listesinde bile değil, koltuk listesinde bile değil. Bu gibi e, konularla e, yüz yüze kalıyorlar ve bunun için tazminat alınabilir ve bununla alakalı hakları vardır. Bu konu üzeri, bu konuyu ele almak istedik bu hafta.
İsmail Bey, tam bu noktada aslında e, araya girmek istiyorum ki özellikle çok seyahat eden birisi olarak bu gibi problemlerle karşılaştığım zaman hukuki hakkım ne ve nasıl alabilirim?
Altan Bey, teşekkür ederim öncelikle. Ee, ben size bir soru sorayım. Bayağı seyahat eden birisisiniz. Örneğin uçağınız hiç gecikti mi ya da ertelendi mi ya da iptal oldu mu?
Uçak iptaliyle karşılaşmadım ama erteleme ve rotarlarla karşılaştım.
Herhangi bir şekilde size yazılı olarak haklarınızı verdiler mi?
Hayır.
Yani havayolları şirketleri bunun bilincinde olduğu için genelde e, yolculara haklarıyla alakalı olarak yazılı olarak bildirmeleri lazım. Haklarınız nelerdir uçak geciktiği zaman. Ama çoğu havayolu şirketi bunu yapmıyor. Bilinçli olarak, çünkü tazminatın farkında oldukları için. Ben size e, Avrupa yasasını iki yüz altmış bir'e iki bin dört olan yasada e, neler olduğunu, haklarınızın neler olduğunu tek tek anlatacağım kısa bir şekilde. E, örneğin neden böyle bir yasa çıktı? İlk önce oraya girelim. Daha önce bu e, iptal etmeler, e, ondan sonra uçakların e, geç kalkmalarından dolayı birçok insan bunlardan şikayetçi oluyordu. Fakat hukuksal olarak haklarını aramaları bayağı ekonomiksel olarak zor oluyordu. Avrupa Parlamentosu'nda bir yasa çıkardılar. iki yüz altmış bir'e iki bin dört diye. Uçaklar geciktiği zaman ne kadar ödemek zorundalar? Uçaklar iptal olduğu zaman ne kadar e, tazminat ödemek zorundalar? Çünkü bunlar profesyonel şirketler, uçuşların fiyatları da yüksek olduğu için, insanlar da uzun uçuşlar yaptıkları için bunları garanti altına almak için herhangi bir uzun süreli yasal yazışımlara gerek duymadan yasada e, net olarak belirlenmiştir. İlk önce şeyden başlayalım. E, havaalanına gittiniz. Elinizde biletiniz var. E, check-in point'e gittiniz. Yani e, biletinizi verme noktasına. Size şunu diyebiliyorlar. Yani dolu, uçuramayacağız sizi. Ve diğer uçaklar da dolu diyebiliyorlar. Buna çok kez denk geliyoruz. Ya da gittiğinizde sizi kesinlikle uçuramayız diyorlar. Şimdi bu ikisindeki tazminat haklarınız neler olacaktır? Bunu anlatacağım ben size. Birincisi, uçak hava yolları şirketleri genelde şöyle bir şey yapmaları lazım. Kanuna göre herhangi bir şekilde sizin e, uçuş saatiniz değişecekse, bir sonraki ya da ertesi gün olacaksa uçuş saatiniz ya da uçuşunuz tamamıyla iptal olacaksa, havayolu şirketi tamamıyla iptal olacaksa on dört gün içerisinde, on dört gün öncesinde uçuşunuzun size yazılı olarak bir notis göndermesi lazım. Şayet sizin uçuşunuzu bir başka güne ya da bir başka saate alacaksa, böyle bir durumda da yedi gün içerisinde size bilgilendirmek zorunda. Yazılı bir bilgilendirme, sözlü olmaz, text şeklinde olmaz. Yazılı bir şekilde havayolu şirketinin size yazması lazım. Sizin uçuşunuz şu gün yedi gün içerisinde yedi gün kala şu saate ertelenmiştir diye.
Bunlar yapılmadı peki.
Yapılmadığı zaman hava gittiniz ya da iki saat kala, bir saat kala size bir telefon geldi acentanızdan ya da herhangi bir yerden, özür dileriz sizin uçuşunuz bugün olmayacak ya da havaalanına gittiniz, sizi kabul etmediler içeri. O zamanki haklarınız ne olacak? İşte burada yasa yedi yürürlüğe giriyor. Yasa yedide de şöyle diyor, bunun koşulları var. Eğer bu koşulları havayolu şirketi yerine getirmemişse şöyle bir şey. Diyor ki eğer ki Yolcu bin beş yüz kilometreye kadar uçuyorsa, bin beş yüz kilometre örneğini buradan Berlin diye verelim. O zamanki iki yüz elli euro otomatikmen hakkı var. Şayet bin beş yüzden üç bin beş yüz uçuyorsa, bunu da Bulgaristan diyelim veya Türkiye'nin herhangi bir yakın şehrinden bahsedelim. O zaman sizin hakkınız, e, dört yüz euro. üç bin beş yüz ve üstü uçuyorsanız, İstanbul örneğin üç bin beş yüzün tam sınırında olduğu için hangi havalandan uçtuğunuz çok önemli. O zamanki otomatik hakkınız altı yüz euro. Bu sadece tek gidiş. Bunu tekrar anlatacağım çünkü çok önemli bir nokta var. Bu Avrupa yasası olduğu için birincil olarak Avrupa uçuşlarındaki Avrupa şirketlerine geçerli olan bir kanun. Fakat Türk, Türk Hava Yolları ya da Avrupa dışındaki herhangi bir şirket dahil, e, Londra'dan uçuyorsa, Avrupa'nın herhangi bir şehrinden uçuyorsa otomatikman bu yasaya tabidir. Ama sadece giderken, yani community carrier dediğimiz, yani Avrupa kayıtlı uçak şirketleri hem gidişi hem gelişi ödüyorlar. O yüzden müvekkillerimiz bilet alırlarken örneğin bir British Airways'ten alırlarsa, böyle bir şeyle karşı karşıya kalırlarsa, örneğin İstanbul'a uçtular, dört yüz euro gidiş için, dört yüz euro geliş için hakları var. Bu da sekiz yüz euro plus biletlerinin parasını alabilirler.
Peki Zafer Bey, örneğin e, uçak saatimiz saat üçte fakat e, yine sıkça karşılaştığımız bir durum uçak rotarları. Uçağımız üçte kalkması gerekiyor fakat yarım saat rotar aldı, bir saat, iki saat, üç saat, hatta beş saate kadar, bazen daha fazla da rotarla karşılaşabiliyoruz.
Ertesi gün de olabiliyor bazen.
Bu noktada ne gibi hukuki haklarımız mevcut? İsterseniz bir de bu sorunun cevabını alalım sizden.
Tabii. Altan Bey, e, sorunuza gelmeden önce ufak bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki bazı şeyler havayolları şirketlerinin elinde olmayabilir. Yani bizim şöyle dediğimiz, e, hatırlarsanız iki üç sene önce bir volkanik patlama olmuştu. Volkanik patlamadan dolayı e, havayolları şirketlerinin uçması hemen hemen imkansız hale geliyor. Veya gittiğin ülkede savaş çıktı. İmkanı yok, inme durumu yok. Bu gibi durumlarda, buna benzer olağanüstü durumlarda havayolları şirketleri size bir tazminat ödemek zorunda değil. Çünkü havayolu şirketin elinde olmayan durumdan kaynaklı olarak. <clears throat> Ama bunun dışındaki herhangi bir şeyde mutlaka e, tazminat hakkınızı isteyebilirsiniz. Gecikmelerde özellikle yine aynı kural geçerli. Siz bin beş yüz kilometrelik bir alan uçuyorsanız buradan Almanya'ya uçuyorsunuz. bin beş yüz kilometre diye varsayalım. Berlin'e uçuyorsunuz yine. En fazla havayolu şirketinin gecikebilme şeyi iki saat. Siz şayet bin beş yüzden üç bin beş yüz kilometre arası uçuyorsanız havayolu şirketinin en fazla gecikme payı üç saat. üç bin beş yüz kilometrenin üzerinde uçuyorsanız en fazla gecikme saati dört saat. Örneğin Türkiye üç bin beş yüz kilometrenin üzerinde dört saate kadar gecikebilir. Ama Bu gecikme içerisinde neler yapmalı? Havayolları şirketleri birincisi size her türlü e, yemeklerinizi, içeceklerinizi, orada beklediğiniz alan içerisindeki her şeyinizi karşılamak zorunda. Şayet daha uzun gecikti, yedi saat, sekiz saat sizi bir ertesi günkü e, uçağa bindirecek. O zaman sizin otel paranızı şöyle, yani örneğin Londra'da geciktiniz. Yani kötü bir otele değil, iyi bir otele götürmek zorundalar. Orada sizi konaklamak zorundalar.
Zafer Bey, çok teşekkür ederim. Gerçekten özellikle de tatil programları yaptığımız bu dönemlerde çok önemli bilgiler verdiniz. Peki İsmail Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Tabii, yani kısaca eğer havalimanına gittiğinizde uçağınız ertelenmişse veya uçak biletiniz iptal olmuşsa veya herhangi bir sebepten dolayı sizi uçağa almamışlarsa o zaman bizimle irtibata geçip ve sizin haklarınızı tam olarak detaylı bir şekilde nasıl yardımcı olabiliriz, neler yapabilirsiniz, nasıl hakkınızı talep edebilirsiniz, bununla alakalı bilgi verebiliriz. Peki e, nasıl bu haktan yararlanabilirsiniz? E, Bizim web sitemizde online e, formumuz var. E, Google'dan biletimi geri istiyorum diye arama yaptığınızda direkt bizim linki orada bulacaksınız. Oradan girip online olarak formu doldurduğunuzda biz sizinle tekrar irtibata geçip nasıl yardımcı olabiliriz, bunları biz size e-mail vasıtasıyla, online vasıtayla sizinle irtibata geçmiş olacağız.
Zafer Bey, İsmail Bey, çok teşekkür ederim. Sevgili seyircilerimiz, özellikle bu hafta önemli bir konunun altını çizdik diye düşünüyorum ama önümüzdeki haftaki programımızı sakın kaçırmayın. Çünkü tatil paketleri alan ve almış oldukları tatil paketleri karşısında yaşamış oldukları sorunların haftaya çözümleri adına hukuki manada taleplerimiz nelerdir? İşte bu soruların cevaplarını arayacağız. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Avukatlarımız önümüzdeki hafta farklı ve ilginç bir konuyla bilgi vermeye devam edecek.